1.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir şeye başlayacağız. Seriye. Minecraft şeyine. Survival serisine. Adını videoda gösteririm zaten. Yeni bir böyle bir hayatta kalmalı, envanter koruma olan bir seri başlatacağım. Ve jungle, yani orman biyomunda doğmam iyi. Hemen ağaçları keselim. Eğer videoyu sevdiyseniz lütfen abone olmayı unutmayınız. Abone olsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi biliyorsunuz nasıl yapacağımızı. Bir taş, hemen taşlık bir şey bulalım. Ben arkadaşlar, benim size bir tane önerim var. Taş kazma yapın. Sonra 8 tane taş toplayın. Taş aletleri direkt yapın. Şimdi topladınız ya. Çok çabuk yapabileceksiniz. Çok kolayca yapıyorsunuz. Dünyanın en hızlı şey yapması yani. Crafting table yapması. Ben evi video dışında yapacağım. Yani o yüzden niye evi yapmıyorsunuz diye demeyin. Ben şöyle bir gezeceğim. Güzel bir yer bulacağım. Bu videoda şu an çok ne yapacağımızı bilmiyorum. O yüzden bir gezeceğim, tozacağım. Ev yeri bulacağım. Birazcık koyun bulayım. Evi nereye yapacağımı da göstereyim size. Çünkü ben buldum. Şu kocaman ağaca yapacağım. Şimdi biraz koyun bulacağım da. Burada koyun bulmak biraz zor olabilir. Arkadaşlar karpuz buldum. Çok iyi. Ekeriz. Ekeriz. Şimdi meşe kazalım. Meşe kazalım. Ay, toplayalım. Çünkü kazma dediğin kazarak yapılır. Taşla kazılır. Birazcık da şundan toplayalım. Bu video biraz kısa olabilir çünkü yapacağım hiçbir planım yok. Şunları da toplayalım. Tek planım şu anlık şu kedileri öldürüp içinden ip çıkarmak ve o iplerden yatak yapmak ya da koyun bulmak. Ama ondan önce yemek de toplayalım.
Şöyle hemen. Arkadaşlar panda buldum. Ağlıyor mu yoksa burnu mu akıyor? Normalmiş. Normal panda bulmuşuz. Şimdi biraz gezelim. Arkadaşlar bakın tam şu ağacı, yok şu ağaçtı. Şu ağaç ya da şu ağaca ben bir ev yaparım. Evet, tam bu ağacı ev yapacağız. Şöyle unutmayalım. Yakınlarda bir sürü ağaç toplayalım ki bir sürü malzememiz olsun. Yani bu videoda maden kazam diyecektim de yani. Biraz uzun sürebiliyor böyle bir demir bulmam falan. O yüzden bu videoluk odun toplayacağım ve size fikirlerimi söyleyeceğim. İkinci videoda ben bir maden evi gibi bir şey yapabilirim. Maden evi yapacağım. Sonra bir tane çiftlik de yapacağım. Çiftlikte bir sürü şey olacak. Böyle karpuz olacak, bambu olacak ve hayvan da olacak. İşte bu kadar. Bekle. Bir de arkadaşlar şu alanı da düzleştirelim. Ana, pandanın bambusu yok. Bambu arıyor. Bu panda üzülenler için bir like atsın. Üzülen herkes bir like atsın lütfen. Panda için, benim için değil, panda için atın. Evet, şu ağaçtı. Evet, tam şu ağaçtı. Etrafını temizleyelim şöyle. Baltayla temizlemeyelim. Şöyle koyalım. Elle temizleyelim. Ve 2-3 alan temizlesek yeter. Son taktikle ve de videoyu bitireceğim. Ben son olarak şu ağacın en üstüne bir ev yapacağım. Ve orada 200 hayvan, şu kedili hayvan gibi şeyler de olabilir. Şu kediler, leopar kediler. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ve abone olun lütfen. Yani abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.